Önüne bak be.
Emir ne oldu sana?
O yine kitap bana çarptı ve beni ittirdi.
Tamam. Hemen toplayalım şunları. Gel.
Teşekkürler.
Gir. Evet çocuklar. Çocuğum niye geç kaldın? Hop hop nereye?
Hocam servis geç kaldım kadar.
O zaman Emir'cim sana bir soru soruyorum. 17 çarpı 3.
51.
Tamam geç.
Ah.
Böyle yapmaya devam edersen bir yerine bir şey olacak.
Sana mı soracağım be?
Neyse ya onun günahını ben mi alacağım ya?
Evet ya. Ya bu kağıt nereden geldi ya?
Çocuklar birilerine vurmak, birilerine kötü söz söylemek ve onları tekrarlamak akran zorbalığına yol açar. Bu yüzden bunları lütfen yapmayın. Şimdi matematiğimize geçelim.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Değil mi çocuklar? Hocam Elif alabilir miyim? Gel yavrum. Gel. Gel. Çek bir sandalye yanıma.
Buyurun hocam.
Şimdi kızım, neden yaptın?
Ne hocam?
Emine akran zorbalığı yapmışsın.
Hocam. Ya.
Bu akran zorbalığına giriyor kızım.
Hocam bilmiyorum.
Neden yaptın?
Hocam gıcıklık olsun diye.
Bu sana yapılsa hoşuna gider mi? O zaman başkalarına da yapma, tamam mı? Biraz başkalarına yapma, biraz empati yap, tamam. Bu akran zorbalığını yapma, empati yap, tamam. Hadi çıkabilirsin. Dersinden eksik kalmasın. Özür dile arkadaşından, tamam mı?
Tamam hocam. Emir merhaba. Ne oldu ya yine?
Oturabilir miyim?
Otur. Aslına bakarsan ben özür dilemek için geldim. Özür dilerim. İnşallah olmasın. Bir daha yapmayacağına söz ver. Söz veriyorum. Konuşalım mı? Görüşürüz.